Aa! Ah! Ninemin yüzüğü. Elif, sen bunu nereden buldun?
Bebeğimin saçına takılmıştı.
Aa, saçına mı takılmış? Tabii, tabii takılmıştır. Neden? Neden? Çünkü bu benim ceketimin cebindeydi. Ben de onu makineye attım. O yıkandı, yıkandı, yıkandı. Öyle oldu, öyle olurken de böyle oldu. Böyle şeyler olur. Olur böyle şeyler. İyi geceler.
Buradan mı çıktı odacığım?
Evet.
Hmm.
Kız, ninenin yüzüğü mü? Bakayım o benim annemin yüzüğü mü?
Ha, teyze sırası mı şimdi?
Kız bakayım diyorum, göstersene.
Ada. Neler oluyor Ada? Ne oluyor?
Ay Allah'ım. Uyku çöktü bana bir. İyi geceler.
Yasemin Hanım.
İyi geceler.
Kız kapamasana, ben de geliyorum arkandan. Hadi göreyim şu yüzüğü. Hadi ver, annemin yüzüğüymüş, göreyim bakayım.
Ya teyze neyini göreceksin yüzüğünü ya?
Ya ben bu yaşıma geldim, annemin böyle bir yüzüğü olduğunu bilmiyorum, merak ettim, ver bakayım işte.
Çok mu görmek istiyorsun?
Evet, çok görmek istiyorum.
Yakından mı görmek istiyorsun?
E, evet.
Hmm.
Hadi. Ya.
Ah ah bak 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 yüzük yüzük bak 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 yüzük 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 oldu mu? Sevdim beğendim ha tamam oldu.
He? Kız gözüm şaşı oldu ya.
E, teyze şimdi ben bir dişimi fırçalayıp geleyim hadi.
Nereye gidiyor? Sana mı? Anamın yüzüğü de ninemin yüzüğü de ne yüzüğü anlamadık gibi yüzüğü göreydik iyiydi. Bekliyorum seni, gel. Nereye?
E, tu- tuvalete.
Hmm.
Hmm. Ay çişim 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 ay. Ay. Senden kurtulacağım. Senden kurtulacağım Allah'ın cezası. <laughs> Teşekkürler, teşekkürler. O ne ya? O da gitmiyor. Şimdi gitti. <laughs> Gitmemiş. Asla gitmiyor. Asla gitmiyor, asla. Tamam. Şimdi sen buraya gel bakayım. Allah geldi. Hmm, ne kadar güzel. Oh. Bol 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 bol. Yes. İlk günkü gibi. <laughs> Allah seni kahretsin. Allah uğursuz, uğursuz yüzük. Lanet yüzük, kurtulamıyorum, kurtulamıyorum, kurtulamıyorum. Yes. Şimdi senden kurtuluyorum. Hadi bakalım, şimdi de gitme. Hadi bakalım. Nereye, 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 nereye?
Bunu da tam buraya dikelim. Evet. Hadi bakalım. Ha, o ne be? Rüzgar, Ada. Aa. Aa.
Ah, ah, ah. Of ama ya, of ama ya. Frodo bile bu kadar uğraşmadı yüzükten kurtulmak için. Ben sıradan bir vatandaşım. Ya sen nasıl bir yüzüksün ya? Ben senden niye kurtulamıyorum ya?
Ada? Ne oldu? Hani senin çok uykun vardı. Esniyordun ağzın açık. Ne oldu?
Ay.
Ha yine geldi.
<laughs> Söylediğiniz esneyesim geldi. Bora Bey, uykum vardı, uyudum, uyandım, kaçta gitti, bitti benim uykum. Bana bu kadar yetiyor ya, günde iki saat.
Susar mısın? Susar mısın bir dakika? Alo kuzen.
Ha kuzen, aramışsın duymadım.
Aradım kuzen aradım. Uyudun zannettim.
Hadi git. Uykun mu geldi? Uyu sen uyu. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Kuzen sana demedim, sen bekle. Bak ne diyeceğim. Bana yarın sabah insan kaynaklarından asistan adaylarının C V'lerini hazırlatır mısın?
Ha. Ya kuzen sen bilirsin ama bence yanlış yapıyorsun.
Sen benim işime karışma. Hadi uyu sen kuzen. İyi geceler. Çok sağ ol. Bay bay. Oh. Gece gece bir rahatlama geldi.
Rüzgarı geri alana kadar yirmi sekizinci bir asistanınız olmayacak Bora Bey. Göreceksiniz. Size söz veriyorum, o kadar iyi bir asistan olacağım ki. Çok iyi bir asistan olacağım ben. Böyle adıma dernekler kurulacak. Evet, evet çeşitli illerimizde adıma dernekler kurulacak.
Gel koy üstüne baba. Koy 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 koy. Dikkatli dikkatli. Değerli bir malzeme. Evet. Sağ olun, eyvallah.
Siz benim masamı niye götürüyorsunuz?
Ne istersin buna?
Sen ne verirsin buna?
Masam, masam, canım masam.
Yüz lira veririm.
Anlaştık.
Hayır, hayır, hayır ya.
Sende çoluk çocuk var mı?
Var abi. İki tane ellerinden öper.
Eyvallah. O zaman al. Bora abilerinden açlık dersin, tamam mı?
Eyvallah abi. Sağ olasın.
Eyvallah, sen sağ ol.
Hurdacı!
Ada rahat bırakır mısın? Ada.
Bırak, bırak.
Ada kendine.
Hurdacı!
Baba sen devam et. Ada.
Hurdacı!
Ezildim.
Sen devam et usta, devam. Sen bakma ona, sen devam et. Ez geç, ez geç.
Ay, ah!
Ez geç baba, ez geç. Bravo, bravo. Kolay gelsin.
Masam! Masam! Ay masam gitti. Beni bırakıp nerelere gitti? Masam!
Ah, kabus. Kabus bu nasıl kabus? Ah, olmaz. Olmaz, o masa benim. O masa benim, ben buna izin vermem.
Günaydın. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Ya Aslan, Aslancığım.
Buyurun, buyurun.
Ee, şöyle karşıma otur hayatım.
Değil mi? Değil mi?
Günaydın.
Günaydınlar. Hadi dur ben çok açım kızım.
Günaydın kuzum.
Buyurun, buyurun.
Çok acıktım kuzum, ondan seni ittim biliyor musun?
Günaydın kızım. Gel, gel.
Neyse ki burası boş. <laughs> Buraya oturayım ben de. Prenses, heyecanlı mısın okul için? Ha?
Aa, hiç heyecanlı olmaz olur mu Ada ablası? Prensesim ilkokula başlayacak. Tabii ki heyecanlı.
Ablam, ne diyeceğim? Annemin hiç tek taş yüzüğü var mıydı biliyor musun?
Ay rahmetlinin alyansı bile yoktu. Ne tek taşı. Ne oldu, niye sordun ki?
Bir o hiç öyle işte bir esti bana bir sorayım dedim.
Hı.
Yok bir şey.
Ee, <laughs> ay adacığımın yazılarını da hayranlıkla okuyoruz. <laughs> Maşallah maşallah kuzuma. Bir madenci edasıyla içindeki cevheri çıkarttınız resmen Bora Bey. <laughs> İyi ki. İyi ki siz, iyi ki. <laughs> Ne oldu Aslan?
Ya bir an bizim komandoyu madenci gibi böyle hayal ettim de bizim adayı yonta yonta böyle elmas yapıyormuş. <laughs>
Teyzemler benimle çalışmadığını bilmiyor mu?
Yok, söylemedim daha.
Neden?
Söyleyemedim. <laughs> Özel bir durum vardı ama yokmuş. Hmm. Öyle kaynadı, söylemedim.
Bugün işini yarına bırakmamak lazım.
Ne demek o?
Ada artık benimle çalışmıyor.
Hı? O ne demekmiş? Adacığım, kuzum işten mi ayrıldın sen?
Aslında şöyle oldu. <laughs> Madenci aklıma geldi de. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Özür dilerim. <laughs> ee, teyzeşim, ee, şöyle oryantasyon varmış şirkette. Dediler ki illa katıl. Yok dedim katılmam, katıl, katılmam, katıl, katılmam, katıldım. Şimdi Tuğçe'nin asistanlığını yapıyorum ben.
Yalanlarının da sonu gelmiyor maşallah.
Ne yapsaydım? Kadına söyleseydim inme mi inseydi kadına?
E, bu oryantasyon iyi bir şey o zaman yani ha?
Aa, iyi değil. Çok iyi bir şey.
Hı, duyu da inanma.
Ne dediniz Belma Hanımcığım? Bir şey mi dediniz? Duyamadım.
Ay ben şey dedim, duyduklarıma o kadar sevindim ki dedim.
<laughs>
Ne güzel, ne güzel. Ben doydum. Babacığım müsaadenle kalkıyorum. Size yalansız, dürüst günler diliyorum. Herkese, herkese. Prenses, bir tanem. Ben seni öpmeden gider miyim? Oh, afiyet olsun prenses. Afiyet olsun. <laughs> Herkese afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bir işi beceremedim be. Püh!
Ne?
Üç beş gün idare etseydin.
Neyi pardon?
Bora Bey'in asistanlığını.
On tane elim yok herhalde. Hangi birine yetişeceğim?
Günaydın.
Günaydın Bora Bey.
Günaydın.
Bora Bey, benden önce çıktınız, benden sonra geldiniz.
Evet.
Evet.
Evet, öyle oldu Ada. Ee, Pırıl, Ali sana söylemiştir umarım.
Ha evet söyledi. Adayların C V'lerini toparlıyorum.
Güzel. Adayların C V'lerini toparla. Sonra da odama getir, tamam mı?
Tabii.
Kolay gelsin.
Bu devirde helal süt emmiş asistan bulmak çok zor Bora Bey. Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Yani nasıl birini arıyorsunuz Bora Bey?
İşini layıkıyla yapacak birini Ada.
Ha benim gibi.
<laughs> Pek değil.
Pek değil derken?
Ada. Hadi seni patronun çağırıyordur. Ha? Tuğçe Hanım'ını bekletme. Üzülmesin sonra. Hadi. Hadi git sen.
Bora Bey sohbet ediyoruz ya. İki lafın belini... <laughs> iki, iki lafın belini kıralım Bora Bey. Ee, şey mi Bora Bey? Ne yapacak gelen asistan? Hani sizin ajandanızı tutacak.
Evet.
Toplantılara girip çıkacak.
Haliyle.
Kuru temizlemeden kıyafetlerinizi alıp bırakıp getirip götürecek.
Gerektiğinde.
İş yemeklerini sizinle beraber gelecek.
Olabilir.
Ah, olabilir mi?
Evet.
Eve, eve girecek mi?
Ada, kendime asistan oluyorum değil mi? Yani senin yaptığın her şeyi o da yapacak. Tamam mı? Her şeyi. Anlaştık mı?
Ha, ben bunları yapıyordum zaten.
Ha bir de şey yapacak.
Ne?
Bütün bunları yaparken bana asla yalan söylemeyecek. Asla.
Siz onu diyorsunuz.
Hmm, onu diyorum ben.
O zaman ben çıkayım mı?
Yani senin işin gücün vardır. Şimdi ben seni tutmayayım Ada. Hadi. Hadi git patronunu bekletme. Hadi Adacığım.
Evet çalışıyorum ben. Çok çalışıyorum.
Kolay gelsin Ada.
Öyle biri olmayacak. Asıl size kolay gelsin.
Anlamadım, bir şey mi dedin? Duyamadım. Bir, bir, bir kez daha söylesene.
<laughs> Kolay gelsin dedim.
Ne güzel. Yani ikimiz de birbirimize kolay gelsin dileklerimizi sunduğumuza göre artık sohbetin bittiği anlamına geliyor değil mi bu?
Hı hı.
Değil mi?
Bitti mi diyorsunuz yani?
Bitti.
Bitti.
Evet. Çıkabilirsin. Hadi. Hadi bakalım.
Ben bitti demeden bitmez.
Duyuyorum ben seni Ada. İçine içine konuşma. Tamam? Hadi çıkabilirsin.
Masam. Canım masam. Masam. Oy oy. Altın varaklı masam. Oy. Oh oh.
Ne yapıyorsun? Hadi. Hadi.
Benimsin ya kara toprağım.
Hadi. Daha çok özlersiniz masanızı Ada Hanımcığım.
Dosya. Adaylar. Kahve.
Anlıyorum Ferhat Bey ama şu an bunları telefondan konuşmamızın hiçbir anlamı yok. Yani bizim bunları konuşmak için yüz yüze, yüz yüze denk gelmemiz lazım. Buluşmamız lazım bunları konuşmak için. Evet. Ee, haklısınız.
İstediğiniz adayların C V'leri.
Anlıyorum, anlıyorum. Tamam, tamam ben sizi dinliyorum. Buyurun, buyurun sizi dinliyorum.
Kahve, kahve, kahve.
Ne, ne?
Kahve saatimiz Bora Bey.
İstemiyorum git, senin işin değil, Pırıl getirir benim kahvemi. Hadi git işinin başına git hadi.
Aa, benim işim değildi ya, ben unutmuşum.
Hı hı.
Alışkanlık işte Bora Beyciğim.
Hı hı. Hı, anlıyorum. Telefondayım farkındaysan çık hadi Ada çık Allah aşkına çık. Evet, evet, evet.
Ben buradayım. Ben burada bekliyorum. Sesimi çıkarmam. Ben burada tam olarak şurada bekliyorum.
Anlıyorum tabii. Tabii tabii öyle olur. Genelde öyle olur zaten. Ada çık git kendi işinin başına geç. Hadi bak Tuğçe patronun bekliyordur seni hadi çık. Hadi çık.
Yok yok o beklemez. O bir, bir, bir şey yapmıyor zaten. Ay Bora Bey benden duymuş olmayın ama yan gelip yatıyor böyle sürekli tırnaklarına bakıyor.
E- evet, evet, evet. Ada! Pa- pardon, pardon hapşurdum galiba. Ad...
Peki.
Hadi. Evet. Zaten dinliyordum. Dinlemeye devam ediyorum sizi. Evet. Yani dediğim gibi şimdi bunları buradan konuşmak yerine yüz yüze konuşsak çok daha mantıklı olacak.
Aa!
Yavaş biraz Ada. Ne bu acele?
<laughs> Özür dilerim Tuğçe Hanım. Ben bir bez alayım geleyim sileyim.
Tamam hadi koş.
Evet, evet siz de kendinize göre haklısınız ama... Ama biz de kendimize göre haklıyız Ferhat Bey. Yani her zaman söylüyoruz. Hmm. Hı hı. Hı hı. Ama bakın yani... Yani biz de elimizden geleni yapıyoruz biliyorsunuz. Bu iş için biz de elimizden geleni yapıyoruz. Ama her zaman... Evet, evet anlıyorum. Her zaman söylüyoruz. E biz, evet dinliyorum, evet. Tamam, tamam evet ben sizi dinliyorum, sizi dinliyorum. Haklısınız. Tabii ki haklı olabilirsiniz. Ama böyle şeyler her zaman başına gelmez insanın. Yani bizi de biliyorsunuz. Biz her zaman, her zaman doğruyu söylüyoruz zaten, söylüyoruz. Söylüyoruz biz size bunu zaten her zaman. Evet, evet. Evet neyse, neyse. Dediğim gibi biz işimizin başındayız. Biz işimizin başındayız. Biz işimizin başındayız biz. Evet. Daha net konuşacağız biz zaten. Biz daha net konuşacağız. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Doğru muymuş? Değil miymiş? Bütün bu olanlar gerçek miymiş? Yalan mıymış? Yalan mıymış? Bizim sözümüz sözdür. Ferhat Bey, bizim sözümüz sözdür. Ee, bizim sekreterlerimiz kendi aralarında konuşsunlar, bize bir randevu ayarlasınlar, olur mu? Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. En yakın zamanda görüşmek üzere. Tamam. Sağ olun. Hoşça kalın. Geldik çok önemli soruya. Ada, sen niye buradasın?
Kimdi o telefondaki?
Sen niye buradasın? Niye masanın altında geziniyorsun? Cevap ver.
<laughs> Ataş.
Ataş.
Ataşınızı almaya geldim Bora Bey. Benim ataşım bitmiş. Benim ben bu ataşları deftere, saçıma top...
Ada! Ne saçmalıyorsun sen?
Sosyal fobi bendeki.
Sen de sosyal fobi var ha? Sen de.
Mesela ben on kişiden fazla insanın önünde asla konuşamıyorum.
Allah Allah.
Ya kitleniyorum Bora Bey. Yani böyle geriliyorum, geriliyorum, heyecanlanıyorum, Çenem kilitleniyor ya. Birden yapıştırmam lazım. Konuştukça konuşuyorum, konuştukça konuşuyorum. Böyle birden konuştukça konuşuyorum, konuştukça konuşuyorum. Uzatıyorum, uzatıyorum, saçmalıyorum, boş muhabbeti.
Ada! Bak etrafına. Etrafında başka kimse var mı senden başka? Bak. Bak bak etrafına bak. Yok.
En az yirmi kişi var. En az yirmi kişi. Seslerini duyuyorum.
Ada. Yani acaba biz seni tekrar işe almakla hata mı ettik? Kıyamam sana, ben sana bir on gün izin falan vereyim mi, ister misin? Kafa izni ha, iyi gelir.
Ay, deli miyim ben?
Kuzen.
Ali.
Ada ne haber?
İyiyim Ali Bey, sizden ne haber?
İyi. Şey diyeceğim sana, çok önemli bir şey diyeceğim. Kuzen de bir gelir misin benimle dışarı?
Ne?
Bir gel ya, çok önemli bir şey var diyorum kuzen. Sen niye?
Tamam oğlum, sen geldin otur konuşalım o zaman.
Ha? Yok yok, hayır hayır, gelmen lazım. Kuzen önemli olmasa kolundan böyle çekiştirmeyeyim ben seni.
Çekiştirme beni, çekiştireceğim şimdi seni.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Hadi, hadi bakalım. Hadi gidelim.
Önemli olmasa ben bu kadar zaten ısrar eden bir insan değil.
Hayır, bu kadar önemli olan ne, ben de ona anlam veremedim.
İşte onu önemli olanı anlatacağım şimdi.
Niye peki dışarıda konuşuyoruz?
İşte dışarıda önemli çünkü, burada değil.
Sen bir garipsin ya. Hadi bakalım, çıkacak kokusu.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Seninle alakalı mı ne?
Ha, geldik geldik tamam. Geldik, bir şey yok ya. Şöyle oturalım da sohbet edelim diye. Acil ya. Acil olduğu için sohbet değil de.
İyi otur bakayım, otur.
Ha tamam tamam.
Otur.
Otur. Ah.
Otur. Ali, kardeşim, kardeşim. Niye getirdin beni güneşin alnına? Niye? Hadi anlat, söyle, konuş.
Şey de bu ayak altında konuşmayalım diye ya.
Bana bak bana. Ne oluyor? Ne oluyor söyle bana, ne oluyor?
Ya Selin istedi. Selin Bora'yı oyala dedi. Ben de işte oyalamak için buraya şey yaptım sen.
Yazık lan sana. Sana kardeşim dedim, hain çıktın sen. Demek yenge hanım dedi ki sana Bora'yı oyala. Sen de geldin beni güneşin altına getirdin, oyalıyorsun öyle mi? Bravo sana. Bravo sana. Bravo. Bana bak. Sakın adayla aramıza girme, tamam mı? Bu işten uzak dur öyle. Bu işten uzak dur.
Kuzen, kuzen dur hayır. Biz lütfen biz kuzeniz ya, biz aynı kanız. Olur mu öyle şey?
Ali. Ali. Beni rahat bırak kardeşim, tamam mı? Beni rahat bırak.
Tamam.
Bak.
Tamam, tamam hadi.
Uzaklaş.
Tamam, tamam.
Burada mıydı ya? Bütün sinirlerim bozuldu.
Girebilir miyim?
Aa, buyurun.
Ah çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aa, buyurun Bora Bey, buyurun.
Bana bak. Ne işin var senin burada?
Ee,
Hı.
Ataş.
Ha.
Ataşınızı almıştım ya. Ben geri getirdim ataşı. Fazla almışım, çok almışım dedim. Ben bunları ne yapacağım, nereye sokacağım dedim.
Peki nerede o senin geri getirdiğin ataşlar?
Ha, burada, buraya koydum.
Ha, oraya koydun.
Tabii tabii, buraya koydum.
Hmm. Sağ ol.
Rica ederim. O zaman ben gideyim.
Tabii.
Sağ olun. Kanki! İşlem tamam kankim. Ali Bey teşekkürlerimi iletirsin.
Yani kanka şu masa için verdiğin gayrete hayret diyorum o kadar yani.
Buraya yirmi sekizinci bir asistan gelmeyecek. Gelmeyecek buraya ya.
Gelmesin tamam.
Hatta kapıya yazacağım. yirmi sekizler giremez diye.
Deli ya gel.
Hadi kalk yürü.
Birinci adayımız geldi Bora Bey.
Kapat kapıyı. Kapıyı çal bir daha, tamam mı?
Tamam.
Hoş geldiniz. Melisa.
Evet.
Melisa Yıldırım. Siz ilkokul mezunu musunuz?
Evet, olmadı, okuyamadım.
Biz sizi arayalım.
Buyurun şey, çıkış şuradan.
Buyurun.
İkinci geldi Bora Bey.
Buyurun. Kumru Erdibek. Sakız mı çiğniyorsunuz?
Hı hı.
Her iş görüşmesinde sakız mı çiğnersiniz siz? Güzel, güzel, çok güzel. Biz sizi arayalım.
Çıkarıp tükür, ağzındakini tükür.
Üçüncü geldi.
Buyurun.
Merhaba.
Ceren Tuğçe Demirsöz.
Evet.
Yabancı diliniz var mı?
Hayır.
E biz sizi ararız.
Ne oldu ablacığım? Kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Yok oturmayayım.
Buyurun oturun.
Yok oturmayayım.
Niye?
Oturmayayım.
Peki. Kader Hanım, biz sizi arayalım. Buyurun, arayacağız biz sizi, buyurun.
Kısa sürdü bunun işi ya.
İşine bak Ada, işine bak.
Dördüncümüz de geldi.
Dördüncü.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hi.
Hi. Sit down. Sit down. Sit down please. Bu sizin ilk deneyiminiz mi acaba?
Evet.
İlk defa bu şirkette çalışacaksınız.
Evet, yükselmeyi planlıyorum burada.
Yükselmeyi planlıyorsunuz.
Evet.
Ne oldu kız? Ben açardım kapını. Hadi çık git hadi. Yürü.
Sabır. Gel Ada. Gel bir sen eksiktin, gel.
Bora Beyciğim, Bora Beyciğim yani... Yani böyle bu ülkenin sorunu bu. Beyin göçü. Kalifiye eleman bulmak zor. Allah yardımcınız olsun onu diyeceğim. Başka da bir şey diyemiyorum. Kahve ister misiniz?
Yok sağ ol. Ben sana bir şey soracağım.
Ha, buyurun sorun.
Sen Tuğçe ile benim odamı mı karıştırdın acaba?
<laughs> Yok.
E sen sürekli buradasın Ada. Ada, sen neden sürekli buradasın?
Ee, o şeyden Bora Beyciğim.
Neyden? Hı.
Tuğçe Hanım dedi.
Hı, ne dedi?
Git dedi, bak dedi, Bora Bey'in bir şeye ihtiyacı var mı dedi.
Allah Allah.
O dedi git dedi, asistanı yok dedi. Yardım olur dedi, getirir getirirsin dedi, yalnız hissetmesin kendini dedi, bir bak dedi. Öyle dedi.
Sağ olsun, sağ olsun, sağ olsun Tuğçe, sağ ol. Sen de çok sağ ol. Gelmişsin, yardım etmişsin, Tuğçe'yi dinlemişsin, patronunu dinlemişsin. Çok sağ ol ama bana pırıl yetiyor. Bana pırıl yetiyor. Yani yeni asistanım gelesiye kadar. Yetiyor.
İlla biri gelecek yani, bu mudur?
Budur.
Ee, tabii, tabii güzel. <laughs> Geleceği varsa göreceği de var. Şaka.
Hmm.
Şaka dedim. Ee, o zaman ben çıkayım.
Tabii, güzel. Çıkabilirsin.
Çıkayım ben.
Hadi.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.